Mobile Legends büyük yaz hediyesi karnavalı devam ediyor. Temmuz'da dinozor istilamız var ve burada oyun oynadıkça sürekli olarak alabileceğimiz enerji küreleri var arkadaşlar. Bu enerji küreleri mesela benim bugün alacağım yine varmış bir tane ve buradaki zarı çevirdiğimiz zaman buradaki dinozor hareket ediyor ve bu dinozor yürüdükçe de bizim fosil sikkesi, mesela şu an yüz otuz fosil sikkesi kazandım. Peki bunlar ne işe yarıyor? Etkinlik mağazamızdan artık almaya hak kazandık. Evet, ekranlarda gördüğünüz Popol ve Kupa'nın Proto Avcı kostümünü ücretsiz olarak alabileceğiniz bir etkinlik. All Star tüm hızıyla devam ediyor. Siz de hala oynamıyorsanız oyunu şu an indirerek ekranlarda gördüğünüz Proto Avcı kostümünü kazanabilirsiniz. M L B B oyna, para kazan, iPhone kazan veya da işte böyle kostümler kazan. Şimdi nasıl oluyor arkadaşlar, bunları da size söyleyeceğim. Büyük yaz etkinliği diye boşuna demiyoruz tabii ki Mobile Legends'da. Para kazanma, iPhone kazanma, Realme on iki telefon kazanma şansımız da var. Bu etkinlik yirmi yedi Haziran on yedi Ağustos tarihleri arasında olacak. Sadece ama sadece Türkiye bölgesinde, yani I P'nin Türkiye bölgesine kayıtlıysa katılabileceğin bir etkinlik ve bu etkinlikte kazanabileceğin bazı ödüller var. Yeni oyuncular için sıralı maçlara katılın ve belirli rütbelere ulaşarak ilgili hediye kart ödülleri kazanın. Her ödül yalnızca bir kez alınabilir. Master rütbesine ulaştığın zaman on lira hediye kartı, Grandmaster rütbesine ulaştığın zaman otuz lira hediye kartı, Epic rütbesine ulaştığın zaman da altmış lira hediye kartı senin olacak. Tabii ki sadece bunlarla sınırlı bir etkinlik değil. Bunun için tabii ki de yeni oyuncular, özellikle şu an yeni oyuncuları belirtiyorum ki yeni oyuncular ise şampiyon olan kişi iPhone on altı yüz yirmi sekiz gigabayt kazanacakken birinci sıra Realme on iki Plus beş G, ikinci sıra iki bin lira hediye kartı, üçüncü sıra ise bin lira hediye kartının sahibi olacak. Bunlar yeni oyuncular için geçerli ama sen eski bir oyuncuysan eğer eski oyuncular nasıl kazanacak? Arkadaşlarını davet et diyerek. Yine aynı şekilde mantıkla. Açıklamalar kısmında M L B B oyna para kazan linkine tıkla. Eski oyuncu olduğun için zaten oyun sende vardır ama sende değilse senin için de yine oraya bir link bıraktım. Oradan Mobile Legends'ı indirerek etkinliğe katılabilirsin. Ne kadar çok arkadaşını davet edersen o kadar çok ödül kazanabilirsin. Aynı şey senin için de geçerli. Arkadaşını en fazla davet eden eski oyuncular da yine bu liderlik sıralamalarından faydalanabilecek. on bir on üç Temmuz tarihleri arasında ise bu ekranlarda gördüğünüz tüm kahramanları ücretsiz deneme şansınız ve yüz tane kostüm yine ücretsiz deneme şansınız var. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Aynı zamanda üç dereceli maçta takımla yenilsen bile yıldızın kaybolmuyor. Haziran ve Ağustos ayları arasında ise ilk kez kedi serisi kostümleri hediye ediliyor. Ekranlarda gördüğünüz Miyavker Avcı Leslie ile başlıyor Ve bu kostümü ve sırada gelecek olan dediğim gibi Haziran ve Ağustos aylarındaki kostümleri ücretsiz olarak alabilirsin. Birbirinden güzel ödüller seni bekliyor. Sen de hemen Mobile Legends'ı indir, arkadaşlarını davet et. Sıralı mücadelelerinde hızlı bir şekilde lig yükselmeye bak ve birbirinden güzel hediyelerin sahibi ol. Evet arkadaşlar, ekranlarımızda gördüğümüz gibi av gecesi etkinliğimiz var. Yani bu ne? Yıldız koruması iki kişilik takım veya üzeri. Ben bir tane kaybetmişim. üç maçta yenilsem bile yıldızım gitmiyor ama buraya baktığınız zaman ben bir kere yenilmişim. O hakkımı kullanmışım. Tüm kahramanlara ücretsiz erişim. yüz kostümün ücretsiz denemesi. Benim de denemek istediğim bir kahraman var. İşte sizlerle beraber hemen deneyelim. Poveus. İsmi böyle mi okunuyor bilmiyorum ama bu kahramanı gerçekten denemek istiyordum zaten. Şimdi sırf bu etkinlikten yararlanıp bu kahramanla oynayacağım. Ve bu kahramanın da kostümünü aldım arkadaşlar. Bu kahramanın kostümünü aldım ben. Hem de nasıl aldım biliyor musunuz? Beleşe aldım. Nasıl aldığımı diğer kanalımızdaki videoda zaten anlattım size. Evet, şimdi hemen Poveus'u görelim. Bakalım nasıl bir kahramanmış. Abi kahramana baksana. Bu ne lan? Bunun elindeki ne böyle? Bun, dur bir de bundan varmış. Oho hocam. Bu nasıl bir kahraman böyle? Elindekine bak. Bir dakika, bu böyle vuruyor. Ya ilk defa oynuyorum yine. Çünkü arkadaşlar bu on bir on üç Temmuz arasındaki etkinlikte tüm kahramanları ücretsiz olarak deneyebileceğiniz için bence hani savaş puanlarınız da varsa, şöyle merak ettiğiniz kahramanlar varsa da onları bir deneyin de. Bu ne lan? Aha tekme attı. Hop. Şu misilleme. Gel lan. Gel şöyle kafana bir vurayım senin. Gel şöyle bir kafana vurayım senin. Sen nesin? Cici miydi senin adın? Neydi senin adın? Şu yoyoyla gezen. Oo bravo kardeşim benim. İlk kanı da bu şekilde almış olduk. Gel. Ben şöyle bir gideceğim ama abi şu kar nasıl bir vuruş lan o? Dur bu ne işe yarıyor abi? Bir dakika bir dakika. Bu gel lan. Oo Poveus. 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 Çok iyisin. Çok iyisin. Bir dakika dur heyecan. Bir tane daha vur şuna. Bir tane daha. Bir tane daha. Şöyle olmadı. Neyse bunu aldık. Gel kardeş biraz beğendim. Bak işte bu etkinlik bunun için abi. Anladın mı? Bunun için işte bu etkinlik. Hemen şuradan şuna bir daha bir basalım. Gel. Hop. Şöyle bir tane daha vurdum. Bir tane daha kafasını. Oy, ben sevdim. Poveus'u sevdim hocam. Poveus'u sevdim ama bu acaba şimdi ilk defa oynadığım için bu kahramanın arkadaşlar bu etrafındaki şeyler ne acaba? Hani yuvarlak bir şey çıkıyor ya bunun etrafında. O ne olabilir? Bak rakip direkt zaten şimdi hop diyorsun yani. Lan ben alırım seni. Bak vallahi sağlam karakter çıktım ha. Kahramanım harbi sağlam çıktı. O yüzden neyse ben şöyle gireyim hocam. Şuraya da bir vurayım. Oğlum iyi de tekme atıyor. Sen bir daha bir git şöyle kafana bir tane daha yersen. Ay ben vurdum ya hocam. Ay or- oradan bana gelir mi acaba? Şimdi baktı canım düşüyor. Baktı canım düşüyor. Hemen geldi. Ama biraz sıkıntı da yaşayabilirim hocam orada. O yüzden şimdi gelecek de o buraya. Bak, geliyor geliyor. Ultisi ne işe yarıyor bunun? Acaba ne işe yarıyor diyecektim. Bir tane de ay Bir tane daha. Bir tane. Aa abi kaç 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 kaç. Aa olmaz. Siz şimdi böyle ikiye bir gelirseniz olmaz ama kahramana hasta oldum lan, çok iyi. Arda arda vuruyor ultiyle. Hadi onu da alırsınız. Yavaştan intikamımı almaya gidiyorum kardeşim. Orada az önce ikiye bir yaptın ya sen, şimdi gel. Gel gel, sen az önce ikiye bir yapmıştın değil mi? Gel kardeşim. Şimdi ikiye biri göstereceğim ben. Bir gel sen şöyle temizinden sakininden. Hop. Bak kafana kafana vallahi böyle, böyle. Bir tane daha vur lan, bir tane daha. Bir tane daha vuramıyor musun ona? Şöyle bir tane daha. Oy, sen nesin lan böyle Poveus? Oğlum bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen bana? Yavaşladım mı ben? Benim takım arkadaşım bana bir şey yaptı. Acaba yavaşladım mı ben? Muazzam, muazzam, mükemmel ya. Abi girelim alalım şunu. Oğlum bir de ayağıyla tekme vuruyor lan, şuna baksana. <laughs> Abi efsane yapmışlar. Ya şimdi bu kaç savaş puanıdır? Benim savaş puanım da kalmadı ki ya. Ben alacağım, sürpriz bir kahraman aldım da. Kardeş gel ya, gel gel, şunların ikisine de şöyle bir tane vurayım ben, sen kaç en azından. Gel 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 gel. Hop bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Oğlum çok iyi kahraman lan. Vallahi çok iyi. Çok sevdim. Oy ne yapıyorsun oğlum, nasıl ışınlanıyor musun? Ne yapıyorsun lan? Abi benim bu kahramanı net almam lazım. Benim bu kahramanı var ya, net almam lazım. Bu ne lan? Tam benlik karakter bu ha. Çok süper. İnanılmaz. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Vallahi çok fena vurdum. Bir tane. İşte bu be. Poveus musun ya? Oğlum. Vallahi ben kahramanımı buldum arkadaşlar. Ben buldum kahramanımı. Poveus, ben bunu alırım. Her türlü alırım. Yani ilk defa oynamama göre bence gayet iyi gidiyorum diye düşünüyorum. Bakacağım biraz daha. Şöyle biraz seviye kastıkça daha fena. Bir de ışınlanıyor mu? Ne yapıyorsun oğlum sen? Kendine gel Poveus. Nasıl bir kahraman bu böyle? Gel kardeş gel. Şunları bir alalım. Bak kimse gelmiyor da karşıma. Ben buradan vallahi iyi. Ben zaten savaşçıları severim. Savaşçı bunu alacağız artık ya savaş puanı biriktireceğiz ya bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Arkadan birileri mi geliyor? Oo dur lan, kaplumbağadalarmış. Bekle bekle. Kaplumbağaya geliyorum. İyi, bizimkiler aldı Allah'tan kaplumbağayı da. Sen gel kardeş. Hop ben alacağım kardeş onu. Hop bunu da alırım ben. Şunu bir tane kafasına. Bir tane daha. Uf. Ya. Heh, ikide iki tamam bendeymiş. Vallahi dedim benim kilimi çaldılar herhalde yine. Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi. Abi takımımız çok güzel gidiyor. İnanılmaz gidiyoruz. Ben bu kahramana hasta oldum. Bunu alacağım. Yani bunu gerçekten alacağım. Param da varsa şöyle bir otuz iki bin savaş puanı falandır muhtemelen. İnanılmaz bir kahraman ya. Çok hoşuma gitti. Böyle ben oynadıkça oynayası geldiğim, yani o kahramanlara bayılıyorum.
Gel gel abi gel. Gireriz şimdi. Buraya birazdan gireriz. Bizim minyonlar da bir gelsin. Heh, girmişler zaten. Hemen şunu da alalım. Gir abi gir gir gir. Çok kolay bir maç oldu Poveus'la. Yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti bu kahraman. Badang, e, X-Borg ve Poveus. Benim savaşçılarım oldu. İşte bir tane kafasına. Oğlum çok sevdim lan bunu. Bir tane daha vuramıyor musun? Niye vuramadım ki acaba? Daha demin vuruyordum. Şimdi niye vuramadım acaba arkadaşlar ya? Aha bir şey oldu lan bana. Bir tane daha. Bir tane şu kafaya vur. Kafaya, ama bunu otomatik vurmayacağım galiba ya. Bunu otomatik vurmamam mı gerekiyor? Bir tane daha vur. Bir tane de şöyle vur. Haydi bir tane daha. Oho, bu beni böyle böyle biraz sıkıntıya sokacak kardeşim. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Oğlum hadi alın artık lan şunu. Alamayacak mıyız abi bunu? Bayağı sağlam vurmaya başladı yalnız ha. Cici. Cici kendine gel Cici. İşte bu. Ama yine gitti. Kilim gitti. Ben vurdum, sen öldürdün. Haydi bakalım öyle olsun. Artık girin abi şu kuleye. Oo, bunun da canı kalmamış ki hocam ya. Neyse ben biraz vurdum. Azıcık vurdum ama. Oğlum onlar da bizim oraya gittiler şaka maka ha. Neyse ben şurayı yavaştan bir temizleyeyim. Ee, rakibin oyunla hiçbir ilgisi yok gibi hissettim bir anda. Böyle bir tane daha sana vurayım. Tamam hadi girelim kardeşim. Ben bitirdim ya valla. Cici. Cici kardeş. Ay bana kilitlendi bu ya. Bana kilitlendi ya. Bu kötü oldu, bu kötü oldu. Bir tane de kafasına. Şöyle bu işte bu Poveus be. Poveus. İnanılmaz. Hasta oldum be. Nasıl bir kahramansın be. Vallahi güzel oynadık. yedi nokta yedi puan. Evet arkadaşlar, işte on bir on üç Temmuz tarihleri arasında devam eden bu etkinlikte siz de böyle hiç bilmediğiniz kahramanları deneyip bu şekilde kahramanlarınızla beraber kendi, yani özellikle kendi kahramanlarınızı seçebilirsiniz. Çünkü tam size göre kahraman var mı yok mu işte bu etkinlikte tam vakti. Aynı zamanda yine dediğim gibi Temmuz'da dinozor istilası ekranlarda gördüğünüz gibi All Star etkinliği devam ediyor. Popol ve Kupa'nın Proto Avcı kostümünü ücretsiz de alabiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlarınızı davet ederek, eski oyuncuları arkadaşlarını davet ederek yeni oyuncularda sıralı mücadelelerinde en hızlı şekilde en yüksek lige ulaşırsanız eğer, dediğim gibi Master rütbesi on lira, Grandmaster rütbesi otuz lira, Epic rütbesi ise altmış lira hediye kartı veriyor ve liderlik sıralamasına da girerseniz eğer alacağınız ödüller şampiyona iPhone on altı, birinci sıra Realme on iki Plus telefon, ikinci sıraya iki bin lira hediye kartı, üçüncü sıra ise bin lira hediye kartı ile birlikte bu şekilde ödülleri kazanabiliyorsunuz. Yani bu yaz Mobile Legends Bang Bang oyna, para kazan, iPhone kazan ve burada da Haziran ve Ağustos arasında ilk kez tüm kedi serisi hediye olarak veriliyor arkadaşlar. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.